Sokak serserisi. Rezil ettin bizi mahalleye.
Ben mi ettim?
Yok ben.
Annem çok doğru söylüyor Aslan. Hiç bu kadar utandığımı hatırlamıyorum.
Utandın mı? Ben ne yaptım ya?
Utandın mı? Ben.
Hala ben diyorsun enişte ya. Ne kadar bencil bir insansın sen.
Bencil mi?
Egoist, egoist.
Egotist?
Bir daha tekrar etmeyeceğim Aslan. Sen bizim sporumuza karışamazsın.
Evet. Annem ne diyorsa o.
Evet, o.
He? Yeter artık. Amma eziklediniz.
Heh, otur yerine Ömercik. Anladın değil mi? Damat.
Anladım yani, anlamıyor muyum? Bu çok kötü oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Bir şey yapmamız lazım Beşer, bir akıl ver bana.
Bilemiyorum abi. Melhemim olsa kelime sürerdim şu sıra.
O ne demek lan?
Yani benim derdim bana yetiyor demek abi.
Allah Allah. Sana ne oldu oğlum şimdi durup dururken?
Tahmin et abi. Üç hakkım var.
Ne oldu lan gözlerine?
Şaşı baktım şaşırdım.
Tamam lan ağlama, geçer diyorum, sus. Allah Allah.
Abi seninki nasıl geçti?
Boş ver şimdi, hatırlatma nasıl geçtiğini, bırak. Sen nasıl bu hale geldin?
Boş ver şimdi hatırlatma abi. Aa, trafik polisi yolu kesmiş.
Yapma ya.
He.
Kaç tane trafik polisi var?
Yedi polis, on yedi şapka, beş düdük, yirmi beş motor görüyorum şu anda.
Hı hı, anlıyorum. Bak bakayım başka şeyler görebiliyor musun Beşer?
Abi benimle dalga geçmiyorsun değil mi?
Ya.
<laughs>
Spora mı gidiyorsun Mehveş?
Hayır, kıyafetlerimi göndereceğim.
Spora.
Hayır anne, fakirlere vereceğim.
Saçmalama Mehveş. Fakir fukara senin taytlarını ne yapsın ayol?
Ne bileyim, yani sportmen birine denk gelir belki.
Peki sen neyle spor yapacaksın?
E, eşofmanım var.
O eşofman sana hiç yakışmıyor. Şişman gösteriyor.
Kiloluyum çünkü anne. O yüzden öyle gösteriyor.
Yalan söylüyorsun Mehveş. Sadece o sersemi mutlu etmek için yapıyorsun bütün bunları.
Anneciğim, o sersem dediğin benim kocam oluyor. Ayrıca ben onu üzeceğime sporu komple bırakırım daha iyi.
Ay, sanırsın ki olimpiyat şampiyonu konuşuyor. <laughs>
Yani olimpiyat şampiyonu olsam da böyle konuşacağım.
E onun için olamadın zaten.
Uhu, kızlar tahmin edin yemeğe kim geliyor?
Yarım elma.
Nereden bildin anneciğim? Ay. Ay, o beni zirveye davet etti. Ben de onu yemeğe şık şık şık.
E nasıl yani? Nedir bu? Nasıl bir şey?
Şimdi zirve bütün sözlük yazarlarının toplaştığı bir platform. En güzel yemeklerini yaparsın değil mi ablacığım?
Aa, yaparım Cüce.
Yalnız ben yaptım diyeceğim ona göre.
Tamam öyle dersin.
Bana bak. Öğlen yemeğine çağırmadın değil mi?
Aa, yok yok, akşam yemeğine. Merak etme anneciğim, öğlen ne işi var adamın?
Ay.
Ah, ne haber Nihale?
Ay Jülidem haberler süper vallahi. Benim öküz terapiye gitmeye karar verdi.
Ayol seninkini terapi kurtarmaz. Onu tımarhaneye kapatmak lazım. <laughs>
Ay kısmetse o da olur inşallah. Ama önce terapiyle başlayalım tabii.
E ne terapisti?
Ay evlilik terapisti yengem. Hem de bu sefer kendi kaşındı yani.
Allah Allah. Şimdi ben şoka girmek üzereyim. Bu Kubat ayısı kendi kendine mi ikna oldu?
Vallahi ben de şaşırdım kaldım Jülidem. Şimdi bu avantajı çok iyi kullanmam gerekiyor. Bildiğiniz bir terapist var mı?
Annem bilir.
Ee, daha güzeli var.
Ay.
Ne güzeli?
E Pala Berna var.
Aa, aa, anne hayır lütfen anne hayır. Çok tehlikeli olabilir lütfen.
Ay, ay tehlikeli olsun zaten. Lütfen lütfen böyle tehlikeli olsun. Olabildiğince tehlikeli olsun hatta.
Ben bu kızın cesaretine bayılıyorum. O kadar dayak yiye yiye durduğuna göre.
Aşk.
Alo. Ha Berna'cığım. Merhaba. Asalet teyzen. Ha, canım benim. Senden bir ricam olacak. Vurdulu kırdılı.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.